Merhaba arkadaşlar, Nefrelius ben. Bugün serverımız olan AlcorUO için e, yaptığımız balık yakalama sistemlerini göstereceğim. Aslında bunlar sistem değil. Normal yine olta ile balık yakalayabiliyoruz ve ağ ile balık yakalayabiliyoruz. Sadece buraya ne gibi eklentiler yaptık, neleri güncelledik, neleri ekledik, neleri çıkarttık. Bunları göstermek istiyorum. Şimdi balık yakalamak için önceden sadece oltaya ihtiyacımız vardı. Artık e, oltanın yanına yem balıkçılarda satılıyor. üç çeşit yemimiz var şimdilik. E, kurutulmuş yengeç, dried crab, fish piece yani balık parçaları ve fresh lobster yani dondurulmuş ıstakoz, karides, istediğinizi olarak şey yapabilirsiniz. Bunların balık yakalama şanslarında hiçbir fark yok. E, yakaladığı balık miktarında hiçbir fark yok. Sadece sisteme bir rol yapma e, katmak için eklenmiş. Öyle söyleyeyim. Ekledik daha doğrusu. Olta almadık. Olta almadan sadece yemle balık yakalayamayız. Oltamızı aldığımızda şöyle şu şekilde oltamızı suya sallıyoruz. Mesela yem olarak kurutulmuş yengeç takıldı dedi. Bekliyoruz. Evet, yakaladık. Ne geldi? Somon geldi. Kurutulmuş yengeçle somon yakalamayan da kendine zaten balıkçıyım demesin. Şöyle birkaç atış yapalım. Ben G M olduğum için e, atış yaptığım yerdeki küçük gri şeyler, yani item spam diyoruz bunlara. Bunlar görünecektir ancak oyuncu olduğunuzda sizde bunlar görünmeyecektir. Yani neden görünmüyor diye aklınızda kalmasın. Bunlar bir hani şamandıralı balık yakalama sistemine ait bir şey değil. Bu noktada yoğun yosun var. Olta atılamaz diye mesela uyarı aldık. Buraya da olta atamazmışız. Buraya atabiliyoruz mu? Evet, attık. Yani klasik olta ile balık yakalama sistemi. Burada <clears throat> biraz dediğim gibi gerçekçilik katmak için Bonito ya, torik yakalamışız. E, yem sistemi eklendi. Bir de gemide ağ atma sistemimiz var tabii ki. Öncelikle biz bir gemi alalım kendimize. Burada zaten gemi türleri var. Gemi sistemi ayrı bir videoyla da tanıtılır. E, gemide de ağ atabiliyoruz. Şöyle dışarıya çıkalım. Biz bir gemimizi kuralım. Gemimizin içine bindik. Şimdi gemide ağ atmak istiyoruz. Öncelikle ağı nasıl elde ediyoruz? Tabii ki de Tailoring menüde Tailor char'lar e, diğer malzemeler kısmında küçük balık ağı örebiliyor. İşte bunu iple vesaire gereksinimlerini zaten oyun içine girdiğinizde göreceksiniz. Küçük balık ağı alışık olduğumuz şekilde bu tarzda görünmekte. Şöyle onu biraz çoğaltalım. Çantamızda şu an on tane balık ağımız var. Bizim gemimiz küçük gemi. Her geminin atılabileceği bir ağ sınırı var. Örnek veriyorum, küçük gemilerde beş, orta boy gemilerde sekiz, büyük gemilerde on iki ağ aynı anda atılabiliyor. Ağı atmak için geminin içinde istediğimiz noktaya gelip ağa iki kere tıklıyoruz ve ağ oraya kuruluyor. Aynı anda geminin müsaade ettiği sayıda ağ atabiliyoruz şu şekilde. Balık yakaladığımızda da Balıklar otomatik olarak Livale yükleniyor. Bu şekilde görsel bir eklentiyle birlikte. Mesela bir tane hazine haritası bile yakaladık. Tabii ki diğer sistemlerin hepsi böyle videolar içinde birbirine bağlantılı oluyor. Hazine sistemini öğrenmek için de tabii ki de hazine sistemi videomuzu da izle, izleyebilirsiniz. Eğer bu durumdayken gemiyi hareket ettirirsek ağımız parçalanacaktır vesaire. Bunlar dediğim gibi gemi sistemi videomuzda anlatılacaktır. Yine burada da üzerinden geçmiş olalım. Ağların belli bir yakalama kapasitesi var. Yani örnek veriyorum bir ağ e, yirmi saniye boyunca, otuz saniye boyunca, kırk saniye boyunca varlığını koruyor. Bu sürede sürekli av vermeye devam ediyor. Onun sonrasında da ağ artık kullanılamaz hale gelip parçalanıyor, siliniyor. Ee, tabii ki yakalanabilecek, yani süre kazanç olarak bakıldığında ağ atmak olta balıkçılığına göre daha iyi. E buna bağlı olarak da ağ yapımı birazcık zor olabilir oyun içinde. Artık oyuncular olarak buna siz karar vereceksiniz. Biz de tabii ki güncellemelerimiz, eklentilerimiz ve yeniliklerimizle bunları değiştireceğiz. Mesela ağ attığımız şu süreçte ne kadar balık yakalamışız? Bunlar tabii ki de oyun server açıldığında, server dinamikleri güncellendiğinde değişebilecek rakamlar ama şu an için ortalama iki dakikada bir K'ya yakın, yani bin adete yakın neredeyse balık yakalamışız. E, pişirilmişi iki üç G P desek şu an iki üç K para kazanmışız gibi. Artı yanında bir hazine şişemiz var. E, bununla ilgili de ne yapabileceğimiz zaten belli. Hazinesini arayabiliriz, şişeyi satabiliriz. Şişeyi değerli tüccarlarla değiştirebiliriz. Bu yüzden diğer sistemlerimizde, yani buna bağlı olan diğer sistemlerimizin videolarınızı da izlemenizi tavsiye ederim. Hepinize teşekkürler. Şimdiden iyi oyunlar dilerim.